Ya, ay, ne oldu?
Ha, camda bir şey gördük.
Camda bir şey mi gördünüz? Ne gördünüz?
UFO.
UFO mu?
Evet, UFO var.
Yok canım, UFO'nun ne işi var ya, ne alaka?
Ya inanmıyorsan gör.
Ya ay çocuklar hiç beni kandıramazsınız. Hep beni kandırıyorsunuz. UFO diye bir şey yok.
Vallahi billahi. Vallahi billahi yemin ederim.
Sen de mi gördün Poyraz?
Gel göstereyim.
Ya iyi hadi tamam geliyorum. Sırf gönlünüz olsun diye geliyorum yani. UFO diye bir şey yok çocuklar. Beni kandırmayın. Nerede? Hani nereden gördünüz?
Az önce buradaydı. Az önce burada UFO'lar vardı.
Hayır yok işte bak. Ya işte beni kandırmayın dedim size ya. Dedim işte size UFO diye bir şey yok diye.
Arkada, arkada, arkada.
Ne? Nerede? Çınar inanmıyorum, bunlar ne?
Ne bileyim.
Ay gerçekten haklıymışsınız.
Bak sen. Bak UFO.
UFO mu? Ay uçuyor, buraya doğru geliyor.
Görüyor musun?
Evet evet.
Orada UFO var.
Evet gördüm çocuklar.
Çabuk kaçmalıyız hala.
Aa, ne yapacağız?
Uzaylılar gelecek, içinden binecek.
İçeri mi gelirler? Buraya gelmezler değil mi?
Yok be, onlar ışınlanabilir. Uzaylı adı üstü.
Ay Çınar ne yapacağız? Poyraz UFO'lar var.
Bana bir şey. Bana bir şey.
Poyraz vuracağım diyor. Poyraz çok cesaretli. Poyraz, uzaylılar gelirse kaçmalıyız, saklanmalıyız.
Ne yapacağız hala?
Hemen saklanın, hadi saklanın, kaçın. Saklanacak yer bulun, herkes saklansın. Hadi saklanın çocuklar, saklanın, UFO'lar, UFO'lar geliyor, UFO.
Şuraya saklanalım. Perdenin içine.
Uzaylılar geliyor. Saklanın. Herkes evin içine. Evin içine, evet evet, battaniyenin altına saklanın. Saklan Yiğit. Yiğit.
Hala sen de gel, sana bir şey olmasın.
Poyraz. Tamam ben de geliyorum. Yiğit gel bak, uzaylılar gelecek, görmesin bizi, hadi.
Hadi gel. Uzaylılar gelecek.
Hadi. Hadi.
Vallahi çok kötü durumdayız.
Saklanın. Hadi çocuklar. Kapat Çınar, kapat. Yiğit Ali kapat, geliyorlar galiba, bir ses duydum. Tamam tamam. Tamam Yiğit Ali dur. Geliyorlar mı? Seslerini duydunuz mu?
Duydum.
Ne yapacağız? Durun sessiz olun, ben şimdi bakacağım, tamam mı? Bekleyin.
Bak.
Bak iki tane olmuşlar. Diğerleri de gelmiş. Diğer ufolar da gelmiş.
Hayır, ne yapacağız?
Ya bizim burada olduğumuzu fark ettiler bence. Geliyorlar.
Hayır.
Poyraz, Çınar.
Ben de çok iyi.
Ay içeri doğru geliyorlar. Kaçın! Saklanın. Kaçın kaçın, saklanın saklanın. Oğlum gel gel gel. Gördün mü uzaylıyı? Hadi biz gidelim saklanalım, bizi bulamazsın. Kaç hadi kaç. Gitme. İyi Poyraz gel buraya. Poyraz gel, seni görüyor. Görüyor seni. Ha, sana geliyor Poyraz, kaç kaç kaç. Poyraz gel.
Kaç Poyraz. Poyraz gel. Gel.
Geliyor işte, geliyor. Bak bak sana bakıyor. Kovalıyor sizi. Çınar al götür Poyraz'ı. Al götür. Çınar al. Hadi gidin gidin, peşinizden geliyor. Allah'ım yarabbim. Geliyor peşinizden. Bak sizi arıyor. Arıyor şu an, çocukları arıyor. Mutfağa bakıyor oradalar mı diye. Çınar, Çınar orada karşıda sizi arıyor. Çınar git saklan, geliyor. Çınar geliyor sana doğru. Git Yiğit yanında. Geliyor, içeriye geliyor. Aman Allah'ım çocuklar. İçeriye bakıyor. İnşallah görmedi çocukları. Saklanmışlar. Sakın saklandığınız yerden çıkmayın. Size bakıyor içeriden. Çocuklar, çocuklar bizi görmesin. Durun. Durun. Yiğit Ali. Hazırlayın silahlarınızı. Poyraz, Poyraz gel. Ne yapıyorsun? Görecek şimdi Poyraz. Poyraz gelir misin? Çınar dur. Gel Poyraz, saklan buraya, saklan. Saklan bakalım. Nerede?
Yok.
Nerede uzaylı?
Yok.
Gelecek şimdi, bizi arıyor. Sen gel perdenin arkasına saklan. Gitti mi? Hayır, az önce oradaydı. Durun, durun ben şimdi bakıp geliyorum.
Yok.
Ben bakıp geliyorum. Poyraz gel buraya. Poyraz geldi. Poyraz koş. Koş Poyraz, bizi görmesin. Koş geldi. Bak bizi arıyor.
Alacak.
Saklanın.
Alacak diyorum.
Saklanın. Saklan.
Alacak. Poyraz gel.
Gel, nasıl göndereceğiz? Hadi ateş edin ona. Ateş edin ona. Dur dur dur.
Ba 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 ba.
Poyraz gel Poyraz. Ay Çınar dikkat et Çınar. Çınar hadi gönderin onu. Çocuklar orada orada kapının ağzında. Tam kapının önünde. Hadi ateş edin Yiğit Ali. Çınar hadi gönderin onu. Gidiyor galiba. Galiba gidiyor, uzaklaşıyor gibi. Korktu işte uzaylı. Gidiyor hadi gidiyor. Gönderin. Gönder onu.
Şu an uçak diyorum.